Karasal alan büyüklüğü olarak Kilis'ten, Yalova'dan ve Bartın'dan sonra Türkiye'nin en küçük ili olan Düzce, 1999 yılında Bolu'dan ayrılarak il olarak ilan edildi. Batı Karadeniz'in en uç noktasında yer alan Düzce ili 1999 yılında il olduğu yıl aynı zamanda büyük de bir deprem geçirdi. İzmit depreminden sonra İzmit depremi 1999 yılının Ağustos ayında olmuştu. Düzce depremi de Kasım ayında oldu. Ve o tarihten sonra adeta baştan inşa edilen bir il haline geldi. Karasal alanının yarısından fazlası, yaklaşık %52-%53'lük kısmı ormanlarla kaplı olan Düzce, adından da anlaşılacağı gibi il merkezinin oldukça düz bir arazi parçasına kurulmuş olduğu bir coğrafyaya sahip. Fakat ilin etrafında, özellikle güney tarafında engebeli araziler oldukça fazla orman ve doğal alan taşıması açısından ön plana çıkıyor. Düzce ekonomisi iki büyük metropole yakın, yani Ankara ve İstanbul'a yakın olması, onların adeta ortasında yer alması nedeniyle sanayi açısından da orta ve küçük ölçekli sanayi, yer yer büyük ölçekli sanayi açısından da ön plana çıkan illerden birisi. Bununla birlikte bu kente eski zamanlarda Karadeniz'den göç eden insanların oradaki alışkanlıkları dolayısıyla ve doğal koşulların el vermesi nedeniyle fındıkçılığın da ön plana çıktığı bir il olarak görüyoruz Düzce'yi. Başka bazı doğal güzellikler, şelaleler, göller ve özellikle yaylalar, doğal ormanlar Düzce'yi büyük şehirlere de yakın olması nedeniyle kısa süreli tatillerde gezilip görülebilecek kentler arasında ön plana çıkarıyor. Düzce doğal yapı bakımından kısmen dağlık ve engebeli, kısmen de Düzce şehir merkezinin bulunduğu alan gibi düzlük, ova yapısı gösteren bir karakteristiğe sahip. Aynı şekilde bir Karadeniz coğrafyası Düzce, fakat örneğin Doğu Karadeniz'in bütün özelliklerini göstermiyor. Rize'de yıllık ortalama yağış 2000 milimetrelerin üzerine çıkarken Düzce'de 1000 milimetrenin altına düşüyor. Bu nedenle Düzce'de hem bir yandan Karadeniz'e özgü doğal yapı özelliklerini görürken bir yandan da geçiş zonu özelliklerini görebiliyoruz. Yine Karadeniz'e özgü özelliklerden biri de suların, yani yüzey sularının büyük nehirler şeklinde değil, küçük dereler şeklinde, çok sayıda dere şeklinde denize doğru akması. Düzce'deki en büyük akarsu Melen suyu, Melen çayı. Onun dışında pek çok dere var ve bunlar da arazi şekillerine bağlı olarak özellikle ormanlık alanlarda oldukça güzel görüntüler ortaya çıkarıyorlar. Bunlardan bir tanesi Güzeldere Şelalesi. Güzeldere Şelalesi Gölyaka ilçesi sınırlarında Güzeldere köyüne çok yakın, 1-1,5 kilometre mesafede ve deniz seviyesinden yüksekliği yaklaşık olarak 600-650 metre civarında.
Adını aldığı güzel dere üzerinde oluşmuş yaklaşık 120 metrelik kayalardan aşağı dökülen ve dökülürken de kayalara çarpa çarpa güzel bir ses ahengi oluşturan bir şelale. Etrafı da son derece zengin ve doğal Karadeniz özgü yapraklı ormanlar, kayın, gürgen, ıhlamur, kestane gibi yapraklı ağaç türlerinden oluşan ormanlarla, doğal ormanlarla çevrilmiş son derece güzel, doğal ve estetik bir alan.
Yükselti olarak baktığımızda Düzce genel olarak düzlük bir alan içerisinde kurulmuş bir ova şeklinde bir alan ama etrafında özellikle en önemli yükseltilerinden bir tanesi 1830 metre yükseltide Elmacık Dağları en önemli yükseltilerinden bir tanesi. Yine Akçakoca'da yaklaşık 1200 metre yükseltideki Kaplandede Dağı önemli yükseltileri. Düzce ili floristik olarak Avrupa Sibirya flora alanı içerisinde öksin kesimde yer almaktadır. Ve öksin kökenli bitkilerin hakim olduğu bir orman vejetasyonu sergilemektedir genel olarak. Bu vejetasyon yapısına baktığımız zaman genel olarak 200-300 metre, nadiren 400 metreye kadar pseudomaki dediğimiz bir vejetasyon yapısı görüyoruz. Daha yukarılara çıkıldıkça da yavaş yavaş artık kayının devreye girmeye başladığı bir vejetasyon yapısı görüyoruz. Genel olarak baktığımızda 800-1000 metre, nadiren 1200 metreye kadar da kayını görebiliyoruz. Biraz daha yukarılara çıktıkça, yani 1200 metreden itibaren artık yavaş yavaş abiyeslerin ve biraz daha yukarılarda da 1600 metre civarlarında da Pinus sylvestris yani sarıçamın vejetasyona katılmaya başladığını görüyoruz. Düzce ilinde bizim Orman Botaniği Anabilim Dalı olarak yapmış olduğumuz çalışmalarla bugüne kadar toplamda 102 familya, 471 cinse ait 1200 birbirinden farklı bitki taksonu tespit edilmiş durumda. Fauna açısından yapılan çalışmalarda da yaklaşık 1000 hayvan türünün Düzce'de yaşadığı belirlenmiş.
Efteni Gölü Düzce'nin en çukur noktasında, 115 kotlu noktasında ve Düzce'deki bütün havzada toplanan suların toplanıp sonra deşarj olduğu, yani Karadeniz'e ulaştığı bir alanımız. Bu alan daha önce 540 hektarken insan eliyle 1970'li yıllarda, 1952 yılında çıkan bir kanuna istinaden 1972 yılına kadar kurutuluyor ve 21 hektara kadar küçültülüyor. Küçüldükten sonra buranın önemli bir sulak alanı olduğu anlaşılıyor ve daha sonra da 1992 yılında yapılan insan eliyle yine sedde çalışmasıyla günümüzdeki alanı 170 hektara kavuşuyor.
Alan su kuşları için oldukça önemli. Bu önem anlaşılınca da zaten alanın büyütülmesi amaçlanıyor. 92 yılındaki bu büyütmenin temel amacı da zaten su kuşlarının korunması için alanın aslında bir nevi rehabilitasyonunun yapılması. Düzce'de bizim yaptığımız çalışmalarda 183 kuş türümüz var yaşadığını tespit ettiğimiz. 183 kuş türünün 150'si Efteni'de görebiliyorsunuz. Bu nedenle de Efteni Gölü aslında Düzce'nin gördüğümüz doğasının bir özeti şeklinde Efteni Gölü'yü tanımlayabiliyoruz.
Düzce'nin ön plana çıkan doğal güzelliklerinden, doğal ortamlarından birisi de Torkul Gölü. Burası merkez ilçeye bağlı, Düzce merkez ilçeye bağlı güney tarafındaki yükseltilerde yaklaşık deniz seviyesinden 1200-1250 metre civarında bir yükseklikteyiz. Sonbaharda sular biraz daha çekiliyor. İlkbaharda daha su seviyesi hem genişliyor hem derinliği artıyor. Gölün etrafı bütünüyle göknar ağırlıklı ve kayınla karışık doğal orman vasfında. Dolayısıyla son derece estetik ve gezilip görülmesi gereken bir nokta. Türk kültüründe yaylalar ve yaylacılığın çok önemli bir yeri var. Orta Asya'dan itibaren hayvancılığın önemli bir yer tuttuğu Türk ekonomisinde ya da Türk köy ekonomisinde hayvanlar için yazın alçaklarda otlatılacak otlak kalmadığında daha verimli otlakların bulunduğu yükseklere göç etmek geçmişten beri yüzyıllardır yapılan bir gelenek ve bu gelenek günümüzde halen devam etmekte. Özellikle Karadeniz bölgesinde. Tabii yaylalar bir diğer taraftan da turistik değerleriyle de ön plana çıkmış olmasına rağmen özünde yaylalar hayvancılık açısından anlam taşıyan, hatta hayvan yayılan yer anlamına gelen ki bazen yazlak olarak da söylenir ki tersi de kışlaktır, doğa parçaları. Düzce'de de özellikle Düzce'nin güney tarafında oldukça güzel 1000 metrenin üstüne çıkıldığında deniz seviyesinden yaylalar bulunuyor. Bunlar Pürenli Yaylası gibi, Torkul Yaylası gibi, Balıklı Yayla gibi yaylalar. Biz şu anda Torkul Yaylası'nın içerisindeyiz. Yaklaşık 1250 metre yükseklikte. Tabii hayvancılık çok azalmış olduğu için başlangıçta söylediğim hayvancılık açısından taşıdığı değerden daha çok insanların yazın dinlenmek amacıyla, yine Düzcelilerin yazın dinlenmek amacıyla geldiği mekanlar arasında. Fakat tabii Düzce İstanbul ve Ankara gibi iki büyük metropole yakın olduğu için bu noktalar, bu yaylalar çok sayıda kamp yapmak amacıyla buraları ziyaret eden ziyaretçilerin de ilgisini görüyor.